Köyün delisiyle bu sezonun son programında sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin en çok sevilen, en çok nefret edilen, başkalarının gördüğünde farklı şeyler gören yaşam gurusudur kendisi. Modalı. Hoş geldin Bilgin abicim.
Hakan hoş bulduk.
Sanıyorum müjdeli bir hafta,
Efendim?
iyi geçen bir hafta oldu sanıyorum U E F A'dan gelen haber üzerine.
Yani haberler Türkiye'de çünkü gündem çok şey olduğu için her şey birbirine karışıyor.
Nereden başlayalım? Geçen haftaki yazından başlayabiliriz gene. Federasyon var mı diyordun, varmış. Büyük krizi atlattık.
Federasyon mu varmış yoksa federasyonun üstünde birileri mi varmış yani?
Ben, ben öyle düşünüyorum.
Bakacağız ya.
Ben senin düşündüğün gibi düşünüyorum.
Hayır, mantık olarak eğer e, bunu Yıldırım Bey başardıysa önce aşık olduğu Beşiktaş'ı U E F A'dan ceza aldırmasaydı yani. Yani bu işler ikili ilişkili oluyorsa önce Yıldırım Demirören Beşiktaş'ı kurtarsaydı. Yani
Hangi konulardan başlayalım? İnönü Stadı'nın e, inşaatı yapılacağı gerekçesiyle
abi İsveç'te olsak, Norveç'te olsak merhaba deyip kapatırız programı. Yaz geldi, bir şey yok. Burası Türkiye. Nereden girersek şakır şakır konuşuyoruz yani, fark etmez ya.
bizde konu bitmez. Şimdi konularımız e, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne.
Önce bu, bu serinin son programı, onu konuşalım bence.
Bence onu kapanışta konuşalım. İstersen şimdi konuşalım. Sen nasıl istersen.
Sen bilirsin abi, son, yani takım oyunu son.
Bence programın son on dakikasında bunu konuşalım.
Heh?
Bence programın son beş on dakikasında bunu konuşalım.
Olur.
Vedalaşalım çünkü onların merak ettiği başka konular var izleyicilerimizin. Fenerbahçe'den U E F A, Fenerbahçe'nin U E F A Şampiyonlar Ligi'ne davet yazısı var. Yarın duruşma var. Aykut Kocaman uzun zaman sonra bugün ilk kez konuştu. Emre ile Alex ile ilgili şeyler söyledi. Geçen üç Temmuz'dan bu yana alınan en iyi haberin bu olduğunu ve ilk defa huzurlu uyuduğunu söyledi. Beşiktaş'ın İnönü Stadı'nın inşaatı gerekçesiyle Arena Stadı'nda oynama isteği var. Sayın Suat Kılıç'ın çok sert bir açıklaması var. Emredersek müsaade ederler diye. Galatasaray Kulübü'nün tavrı var. Transferler var. yirmi yedisinde Mali Genel Kurulu var Türkiye Futbol Federasyonu'nun. Hangisinden başlamak istersen?
Bunların çoğunu ben dinleyicinin merak ettiğini düşünmüyorum abi.
Ben merak ettiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne alınma macerasını.
Başka, onun için demedim ama geri kalan bir sürü şey var. Onların hepsini de merak ettiğini düşünmüyorum ben insanların.
Arena Stadı'nda Beşiktaş'ın oynanma meselesinden memleket yanıyor şu anda.
O da iki, o da ikinci konu. Ama bence yani esas Sayın Bakan'ı konuşmak lazım.
Genel kurulu tamam.
Sayın Bakan demiş ki emret, emretme diye bir kelime kullanmış.
Biz emredersek kabul ederler demiş.
Evet, zaten o zaman söyleyecek bir şey yok. Yani emredersek Galatasaray orada oynar, yani Beşiktaş ve orada oynamak durumunda kalır anlamında bir konuşma yapan <laughs> Sayın Bakan o zaman emrederse de biz burada olmayız zaten. O yüzden bu konu üzerine konuşmuyorum. <laughs> Bu sakat bir konu yani. Yani e, eğer Sayın Bakan'ın emri ile her şey olacaksa ki ol, olabilir bu.
Çünkü durup dururken böyle bir şey demez. O zaman bir emriyle de bu konu hakkında konuşan gider. Bence sen konuş bu konuda. Yani gideceksen sen git. Ben gitmeyeyim. Ben burada kalayım ya.
<laughs> Ben konuşmayacağım ama sana soracağım.
Ya da şey diyelim, Sayın Bakan haklı diyelim ya.
Şimdi sen... <laughs> E tabii yani devletle çatışabileceğini sanmıyorum hiçbir kulübün.
Ama bu dil, bu dil hoş bir dil değil. Yani e, ben ben sana söyleyeyim.
Şu o dil, dil kötü bir dil. Ben
Şeyde de rahatsızlık yaratır bu. E, parti içinde de rahatsızlık yaratır. Çünkü
yarın bu açıklamanın doğru olup olmadığını öğreneceğiz.
tabii esasında bütün bu kulüplere müstahak. Bunlar her şeyi devletten almışlar da onun için. Yani Arena Stadı'nın durumu için söylemiyorum.
Evet.
Şu Kala, Kalamış Fenerbahçe bunun Galatasaray ve Fenerbahçe'nin iki tane tesisi var. Doğru mu? Kim vermiş onları? Parayla mı almışlar?
O e, yüz küsür yıl önce kuruldukları için onlar hakları onların.
Zamanında verilmiş. Abi tamam da bana Galatasaray, bana bu takımların çoğu tesisleri ya devlet tarafından kiralanmış, ya verilmiş, ya tapu, sonra tapu verilmiş.
Tabii ki devlet vermiş abi.
Bir şekilde yani hiçbirisi para vererek bir şey almamış.
Yanlış biliyorsam izleyiciler düzelsin. Bir tek Riva tesislerini Selahattin Beyazıt almış. Onda da topa tutulmuş genel kurulda.
Riba değil, ben şu... Şimdi şunu demek istiyorum, yani eğer bu takımlar devletten bir şey istemeselermiş bugüne kadar hiçbir şey, zaten o zaman da devlet karışamazmış işlerine. Fakat e, bunların hepsinin borcu olduğu için devlet yardımı olmadan da yürüyemiyorlar. Ya arada bir vergi affı çıkıyor, arada bir işte şu tapuyu alalım, şu ihaleden şu... Onda da haklılar. Türkiye'de yüz sene yaşayan bana başka firma, üç tane firmadan başka bir şey göstersene. Yani evet. Bana bir tane şirket göster Türkiye'de yüz sene önce kurulmuş olsun ve bu seneye kadar ayakta kalsın yani. Ve de içinde bin bir entrika olsun.
Ve markasını büyüterek gelsin.
Bin bir entrika ile handboldan basketbola, oradan futbola, voleybola, atletizme yarış, yarışma içinde olsun ve yüz senede de ayakta kalsın. Yok, üç tane şirket var zaten. Varsa ismini söyleyin, okuyalım onu. Yani yüz yıllık üç tane takıma da devletin bir şeyler vermesi lazım. Ama onun da başına kalkmaması lazım abi, yani biz sana bunu verdik de. Yani şimdi eğer <clears throat> Beşiktaş stat yapamıyorsa veya Galatasaray imkanlardan dolayı, tamam bunlar yönetici beceriksizliği de olabilir. Zamanında parayı harcamışsın, şimdi paranı yapamıyorsun. Ama bu takıma da bir stadın yapılması lazım eğer gerekiyorsa. E bunu da devlet yapacak abi. Bulgar devleti yapmayacak ki Yunanistan bizim için yani.
Evet.
E, Türk devleti kimlere ne yap, yani biz de kimlere ne paralar kaptırmışız zamanında, örtülü ödenekten bilmem nereye kadar.
Şimdi yarın
Beşiktaş'ın da bir stadı yapılsın yani, devlet yaptırsın veya Galatasaray yaptırsın, ne çıkar bundan?
mesele yapılacak da o sürede Beşiktaş nerede oynayacak meselesi tartışma konusu. Rahmetli Özhan Can Aydın zamanında Ali Sami Yen'de kısmi tamirat yapılırken Beşiktaş'ın Yıldırım Demirören başkan, başkanlığındaki Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun Galatasaray'ın o e, İnönü'de oynamasına müsaade etmediği gerekçesiyle Galatasaraylı taraftarlardan müthiş bir salvo var. Oynayamazlar diye hatta Ultra Aslan Fatih Terim'e bile karşı çıktı. Fatih Terim gelsinler oynasınlar demişti. Galatasaray yönetimi teknik olarak biz locaları yirmi dört saat yedi gün üç yüz altmış beş gün kiralıyoruz. O locaları boşaltamayız, verdiğimiz taahhütlerimiz var diyor ve yarın o toplantıya şöyle gidecekler.
Bu Özhan abinin ve Adnan Polat yönetiminin imzaladığı protokolde şöyle bir madde var Bilgin abi. Kulüp Genel Müdürlüğün yazılı talebi üzerine spor kompleksini bağlı federasyonların faaliyetlerine kulübün de uygun görüşe alınmak suretiyle bedelsiz olarak tahsis edecektir diyor. Şimdi sanıyorum Ünal Aysal ve Adnan Öztürk ve Ali Dürüst katılıyormuş yarın toplantıya. Onlar diyecekler ki e, biz efendim bunu genel kurulda onayından geçirmek zorundayız. Bizim yetkimiz yoktur. Bu aylarca tartışılacak yine.
Ben sana başka bir soru sorayım. Beşiktaş stadını bu sene yıkacak mı acaba ya da bu sene orada mı oynayacak? Beşiktaş'ın şu andaki durumu e, yani bak Beşiktaş'ın Saraçoğlu'nda veya Arena'da oynayabilir mantık olarak. Çünkü bu takım bir sahası yoksa oynayacak.
Tabii. Tabii canım. Evet.
Bunu bir yerde oynatacaksın yani.
Olimpiyat stadı da tamir ediliyor.
Hayır fark etmez. Abi olimpiyat stadı olimpiyat stadının yapı, olimpiyat stadının yapılması, yapılması gereken tek şey yıkmak.
Tamir ediliyor diyorum. Teknik olarak orada da oynayamazlar.
Hani eski T S D için bir arkadaşımıza sormuşlar. Demişler ki bu T S D başkan olur musun? Bundan önceki T S D dönemi için söylüyorum.
Olurum lağvetmek için.
Şimdi Naci Başkan var değil mi? O dönem için söylemiyorum. Olurum ama kapatırım bu derneği demiş. Yani bir tek bunun için olurum demiş. Olimpiyat stadında yapılacak tek iyi bir, iyi bir haber. Hani Özkan Sümer Hasan üçüncü devamlı günaydın diyormuş. Hocam günaydın hocam. Demiş ki Özkan Sümer bir gün sen bana her sabah günaydın diyorsun. Bunu niye söylüyorsun? Beni memnun etmek için mi? Evet. Senden gelecek bir cümle var demiş benim memnun olacak. Futbolu bıraktım. O olimpiyat stadı bir tek yıkılmak için, yıkılmak olimpiyat stadı için yapılabilecek tek şey odur. Yıkmaktır orayı yani. O yüzden olimpi- yirmi sene sonraki, on sene sonraki Avrupa olimpiyatlar için filan stat şimdiden tamirata girer mi?
sekiz sene sonraki.
Girmez. Ama e, zaten Türkiye'de futbolda seyircinin e, ve bir sürü markanın futboldan kaçması sebebi bunlar zaten yani. Yani bu olaylar yani. Yani Türkiye'de Beşiktaş istediği statta oynama, oynama hakkına sahip olması, kirasını verirse oynar. Bunun da bu kadar büyütülmemesi lazım. He ama Türkiye'nin şartları kulüpleri böyle davranmaya zorluyor. Biz kendi takım, kendi sahamıza başka bir takım almayalım. üç milyonluk Milano'da iki takım oynuyorlar abi yıllardan beri. Bir kira ödeyecek Beşiktaş. Bir, ben sana daha, daha net bir şey sualler sorayım. Beşiktaş'ın o kira ödeyecek parası var mı? Mesela stadın kirasını bir. Ben sana bilmiyorum kaç para olduğunu. İki, iki efendim?
Oynarsa var. Oynarsa var.
Hayır yani o stadın çünkü iyi bir kirası olacak Galatasaray. İkincisi Beşiktaş bu stadı bu sene yapacak mı? Bu kadar sorun içinde. Bir de bu stada girecekler mi?
Beşiktaş stadını
Belki bunu seneye mi yapacaklar?
ya Beşiktaş'ın Anıtlar Kurulu'ndan resmi yazısı hala çıkmadı bildiğim kadarıyla.
Üç. Onun için bu sene olmayabilir de bu seneye de kalabilir.
Bilseydi bu en iyi ihtimalle Ocak'ta inşaat başlar diyorlar.
Evet bence Beşiktaş bu sene yine stadına oynar gibi geliyor bana.
En iyi ihtimalle.
Seneye de bu stadın içinde bir çözüm bulunur gibi geliyor. Yani benim aklıma gelen yöntem bu.
Abi oranın
Benim düşündüğüm bu yani.
oranın durumu da çok kötü.
Ayrıca Fikret Orman'a Allah kolaylık versin. E, Fikret Orman ve yönetiminin lig başlarına kadar durup durmayacağı da belli değil. Beşiktaş kaynıyor yani şu anda şeylerden dolayı. E, Ergin Ataman'ın gidişi var. E, dünyada Başarısız geçen bir sürü futbol senesinin ardından ve basketbol senesinin ardından eğer senin bir şuben e, o, o sene e, Türkiye Ligi şampiyonu oluyorsa ki şeyi saymıyorum bak, Avrupa'daki şampiyonluğu ve Türkiye Kupası'nı saymıyorum. Hani diyorum derim ki onlar pundur ama Türkiye şampiyon oluyorsa burada da sırayla Fener'i, Beşiktaş'ı ve Efes'i yeniyorsa ana fikir şudur: senin antrenörün kalacak.
üç Euroleague takımını
Sen bu sene Ergin Ataman'ı Galatasaray'a vererek bir kere loser oldun yani. Baştan kaybettin. bir sıfır mağlupsun. Yani bu öyle bir gol ki çıkmaz sene içinde yani. Erman Kunter'le şampiyon olsa da çıkmaz yani. Niye veriyorsun ki sen Ergin Ataman'ı? Yani sırf e, yani Galatasaray'ın mesela yaptığı bu transfer şey transferi. E, tam bir winner transferi yani. Ergin Ataman'ı aldık biz diyor. Daha altı boş Galatasaray'ın bir şey yok takımda. Kim taş taş üstünde kalmamış benim bildiğim kadarıyla. Ama sen seni üç bu sene mükemmel bir sene geçiren Beşiktaş fut basket takımının antrenörü kaptırıyorsan, yoksa o adamı tutacak imkanın ve paran on milyon daha bulamıyorsan Beşiktaş olarak takımı tutacak.
bulacaklarmış galiba.
Abi bulacaklar gitti onlar.
Ama Ataman,
Ergin Ataman kalmalıydı kardeşim. Ergin Ataman'ı vermek bir, bir loserlık yani. Bir oy, oyunu kaybetmek demek yani. Yani sen antrenörünü senin elinden alıyor Galatasaray. Niye veriyorsun ki sen? Sen bir kere Ergin on milyon daha bulamayan insan, takım. Arenanın kirasını bulacağını nereden biliyorsun yani?
Ergin Ataman ne kadar hak eder?
İlk yapacağı şey Beşiktaş'ın Ergin Milan gazında gideceğini düşünerek Ergin Ataman'ı çağırıp biz size şu sponsoru bulduk sen imza at demesiydi bir kere. Bu bir. Çünkü zaten senin futbol takımın ne olacağı belli değil. Yani bu sene içinde oyuncular kalacak mı kalmayacak mı? Samet Hoca başarılı olacak mı olmayacak mı? Sen bir kere basketbol tut abi. Sen Ergin Ataman'ı vererek diyorsun ki ben bu sene yokum diyorsun zaten ya.
Şunu sorabilir miyim sana? Sen haklısın, bu yorumuna katılıyorum. Bence Ergin Ataman belki de Avrupa'da yılın koçu bu sene. Yani olağanüstü bir iş başardılar.
Ya ne olursa olsun sen bırakmaman lazım ya.
İşte bir şey söylüyorum, haklısın diyorum. Ergin Ataman'ı tutmayı beceremediler ama izledik final serisinde o taraftarın coşkuyla Beşiktaş'ın çocuğu Ergin Ataman diye tezahürat ettiği insan Galatasaray'la anlaşınca taraftarlar çok sert tepkiler verdiler koça.
Vermişler.
Bunu doğru buluyor musun? Ergin Ataman bir iki gün, bir hafta, on gün daha bekleyemez miydi?
Ya taraftarın tepkisini doğru buluyorum çünkü taraftar kendi kulübüne de burada tepki gösteriyor. Yani şu işi yani halledin diyor ya, bir, bir şubede işler iyi gitmiş. Hem de çok iyi gitmiş. Hem de yani üç tane çok değerli takım yenmişti. Tut abi takımı. Burada bir burada bir sorun var yani. Yani
Sen o tarifi bir daha yapar mısın? Ne yaptılar Beşiktaşlar? Yenmediler. Zengin çocuklarının
mahalle hem bunlar mahalle çocukları gibi çete kurmuşlar gibi sanki. Hani varoşlarda çeteyi kurmuşlar, geliyorlar şehir içine dalıyorlar. Ona tokat, buna tokat. Sakal alıp gidiyorlar yani. Türkçesi bunun bu. Yani e, Beşiktaş'ın şampiyonluğunun bir anlamı var. O takım bırakılmaz.
çok destansı bir şampiyon.
Milan Gaz gidebilir. Bir, bir tane on bir sponsor buluyor. Ya bu takımına sponsor bulamıyorsan nereye bulacaksın sen e, hazır Beşiktaş takımı varken? Yani Galatasaray, bak Galatasaray'ın borcu Beşiktaş kadar gözüküyor. Rakamlara baktığın zaman. Galatasaray ileriye umutla bakıyor, Beşiktaş'ta bakamıyor. Bunun sebebi dışarıya yansıtılma şeyi bu işin. Galatasaray Oktay Mahmuti'yi bırakıp Ergin Ataman'ı aldı oluyor. Ki bu başarı bu.
Önemli bir hocanı bırakıyorsun. Ama ardından Ergin Ataman'a takviye ediyorsun. Diyorlar ki vay be Galatasaray'a bak. Öbür tarafta sen Ergin'i tutamıyorsun. Erman Kunter'i getiriyorsun ama dışarıdan öyle yansımıyor. Şöyle yansıyor. Galatasaray Erman Kunter'i alacaktı. Almadı. Erman'a ikinci kere yine kazık atıldı. Ki böyle gözüküyor iş.
Şampiyonun, şampiyonun koçunu aldı.
Evet, Galatasaray Erman'ı yine kullandı yirmi gün boyunca ki ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Yani öyle düşünüyorum. Ee, çünkü Erman'la da ben konuşuyorum. Erman benim arkadaşım. Bir şey anlatmadı Erman ama benim sezdim oydu. Sanki bir teması geçirme vardı gibi yani. İkincisi de alamayınca da Beşiktaş Erman alamadığı için Beşiktaş aldı gibi oluyor. Bu bir kere bir başarısızlık yani sene başında. O yüzden Fikret Orman yönetiminin lige kadar kalıp kalmayacağı belli değil yani. Çünkü ben Beşiktaş'ın bu yönetimin aldığı hiçbir kararın Beşiktaş'ın tasvip ettiğine inanmıyorum yani. Yani Samet, Samet Aybaba'dan da memnun değiller yani.
Şu an itibariyle.
Şöyle memnun değiller. Samet Aybaba dünyanın en iyi antrenörü de olsa yirmi beş kez takım çalıştıran, yirmi dört yirmi beş tane takım çalıştıran bir hocanın Beşiktaş'ta yeni bir sayfa açması mümkün değil. Yani şey olarak mümkün değil. Samet Aybaba'yı futbolu komple teslim edebilirsin. Dersin ki hocam gel futbolun en başına sen geç bir kere. Bir sportif direktör olsan. Her şey sana bağlı. Biz buna karışmıyoruz. Bu bir şekildir. Buna kimse bir şey demez. Sendeki tecrübe kimsede yok. Yanına ekibini de al. Ulvi, Recep'i al. Bir komite kur. Futbola siz karışın. Biz bak bu iyi bir seçim. Buna kimse bir şey demez. O da altına antrenör seç filan dersin yap. Ama sen Samet Hoca'yı antrenör yaptığın zaman Samet Hoca'nın yirmi beş defa takım çalıştırmış abi. Yani artık e, şeyi yapsan bir mantığı var. Mesela Metin Tekin'i, hatta Metin Tekin de yıprandı yani. Bana sıfırdan bir şey söyle, ne bileyim Nihat Kahveci lafın girişi. Hadi o da problemli olmaz. Sergen Yalçın.
O yasaklı o.
Sergen Yalçın. Beşiktaş'ın antrenörü Sergen Yalçın, Tümer Metin desen bunda bir mana var yani. İyi bir futbolcu, futbolu bilen bir adam. Şans veriyoruz, kendi antrenörümüzü yaratıyoruz. Tümer Metin'i yap, herkes destekler gibi geliyor bana veya Sergen